Safiye sormuş. Mutlu Hocam, önceki dersimizde Yaradan'ı ya da karşıdaki dostumu sevmemi engelleyen nitelikleri fark ederek yol aldığımızdan bahsetmiştiniz. Bunu şöyle bir örnek verebilir miyiz? Örnek yapmayalım. Tamam, niye yapmayalım? Örnek demek ben öyle hissettim demek. Tamam. Okay. Ben öyle hissettim demek. Ve dolayısıyla senin öyle hissetmen başkasının öyle hissettiği anlamına gelmiyor. Şimdi senin öyle hissettiğini burada anlatırsak diğer arkadaşlar diyecek ki ben de öyle hissetmem gerek herhalde. Ve bu doğru değil. O yüzden örnek vermeyelim. Burada yapmamız gereken şey şu. Tamam. Ben varım, arkadaşlarım var. Şu anda. Hepimiz de zaten Facebook grubundayız. Buluşmuyoruz daha. Facebook grubunda sosyal ağda buluşuyoruz. Tamam. Neden onu da söyleyeyim. Çünkü birbirimizi tanımıyoruz. Tamam. O yüzden birbirimizi tanımadan manevi çalışmada bir aradayız diye gidip fazla heyecan yapmanın pek bir alemi yok diye düşünüyorum. Önce materyalleri bitirelim. O yüzden önce çalışalım, yaşayalım, yaşadıklarımızdan sorup nokta atışı yapalım, orayı netleştirelim. Tamam. Çalıştıkça rayına oturur. Çalışmanızdan sorularınıza cevap bulmanızı istiyorum. Özellikle iç izlenimlerinize yönelik. Nasıl çalışacağınıza yönelik sorabilirsiniz. Nasıl çalışılır, nasıl yapmam lazım, çerçeveyi nasıl inşa edeceğim, çerçeve nedir, kitapta yazdığı şeyi anlamıyorsam açıklaması nedir, bunların hepsini sorun. Ama içinizde yaşadığınız hisler, şunlar, bunlar size ait olmalı. Yani çalışmadan bu benim diyeceğiniz bir şey olması lazım. Eğer orada da kafanız karışırsa bana sorun. Aranızda sohbetini yapmayın.